Yaşadıkları alan burası. Bu tepe. Bugün pazartesi arkadaşlar. Pazartesi öğle vakti. Çok teşekkür ediyorum ben can dostum Mücella hanımefendiye. Bizlere vermiş olduğu mama ve konserveler için. Sabah hastaneye gitmiştik. Şimdi beslemeye geldim. Su da getirdim. Fazla fazla. Bu ağacın altında yaşıyorlar zaten. Onlara hep mama ve konserve vereceğim. Şimdi 3 yerde besleme yapacağım. Al bakalım. Burada zeytin var, hava var, anlı beyaz var. Bir de oymak başımız var. Büyük patron. O da yaşlı. 8 yaşlarında o da. Alın bakalım. Buyurun arkadaşlar. Yiyin bakalım. Hepinize ayrı ayrı vereceğim. Ha bir de tabii porsuk kızımız var burada. Porsuk kızımız ve annecik var. Onlar hep korkup uzaktan duruyorlar. Gel anneciğim buraya lütfen. Bunlar eskiden yemek yedikleri alan buraları. Şu kamelyaların oraları da öyleydi. Ama artık oraları park olduğu için parka gelen arkadaşlar bunları istemiyorlar. Valilik de istemiyor. Biraz zaman vermişlerdi. Nisan falan olur diyorlardı, Nisan Mayıs, ama yok, toplama başlamış. Lozan Park, ondan sonra İsmet İnönü Park, Zafer Parkı, oradakileri toplamışlar. Bugün de Çayyolu Yaşamkent tarafında toplama varmış. Park içinde okula yakın, camiye yakın, sosyal tesislere yakın olanların hepsini alıyorlar. Yer yok. Nereye götürüyorlar onu da bilmiyorum. Yani o yüzden ben de arkadaşlarıma en azından yerim belli diye oraya götürme telaşındayım. Gene görüşeceğim. Ondan sonra Doğukan Bey'i çağırıp bu özellikle 4 arkadaşı götürmem lazım. Gel, gel kızım sen al. Yine de güzelce. Doyurun karnınızı. Mücella hanımefendiye de teşekkürlerinizi iletirsiniz. Tamam, tamam. Gelin şöyle. Gelin bakalım. Siz öyle diyorsunuz da arkadaşlar. Bak şurada porsuk kız ve annecik bak hiç yemiyor o konserveden. Çok az yiyebiliyorlar. Bir de siz tutup burada kavga yapıyorsunuz. Değil mi Zeytin? Ondan sonra Doğukan Bey gelince de kokusunu alıyorsunuz. Buraya yaklaşmıyorsunuz. Karşıtepede öyle bakıyorsunuz. Ah.
Çok teşekkür ediyorum Mücella hanımefendiye. Anlı Beyazcığım, gitsek olmaz mı? Gelin. Gel kızım sen de. Gel, kaçma. Al. Al sana hepsini dökeyim. Tamam ama bak bunlar yiyorlar, olmuyor böyle. Tamam mı? Gelin bakalım. Hadi afiyet bal şeker olsun sizlere. Bugün pazartesi arkadaşlar. Pazartesi öğle vakti. Çok teşekkür ederim Mücella hanımefendiye. Bu da Çiko kızımız. Onlara ben küçük küçük tavuk parçaları da almıştım. Onları getirdim. Yani belki daha kolay yer diye. Mamayla karıştırdım. Konserve de var. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Pamuk kızımız zor ayakta duruyor. Ama düzelir. Yani o en zoru geçirdi. Yani hastalığın bunu öldürme safhasını atlattı. Gençlik hastalığı. Hop hop, dikkat et, dikkat et. Yere oturarak ye kızım. Yere oturarak ye. Güzel mama getirdim. Teşekkür ediyorum Mücella hanımefendiye. Konserveyle biraz karıştırdım. Üzerine de küçük tavuk parçaları, et parçaları koydum. Aldım. Bugün kaynatmadan getirdim. Her ikisine de Immunex ve multivitamin. Eğer akşamüstü uygun olursam bir kez daha geleceğim. Yürüye yürüye geliyorum çünkü buraya. Bir de içeri girip şuradan, şu küçük yerden sürünerek girip içeri toplayacağım. Bunlar bile laf oluyor yani. Temizleyeyim de güzelce. Sonra bu arkadaşı buradan götürdüğümde Çiko'yu, Çiko kızımızı buradan götürürsem Pamuğu da bizim o tarafta hop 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 oraya götüreceğim. Afiyet olsun bakalım. Mama da güzel. Konservelerimiz de var. Çiko ile birlikte, kardeşiyle birlikte yiyorlar. Hop hop hop, düşüyorsun, dikkat et, düşüyorsun. Ye sen, ye güzelce. Doyur karnını, tamam mı? Mücella Hanım'a da teşekkür edersin. Sudan da getirdim. Sularımız da var. Al bakalım size. Al, al kızım sen. Al. Al sana konserve. Tamam mı? Ye sen doya doya. Afiyet bal şeker olsun. Ye kızım sen. Ye de sana can olsun, kan olsun sana.
Teşekkür edersin Mücella ablama. Tamam mı? Çok teşekkür ederim Mücella hanımefendiye. Mama ve konserveler için. Gel minik siyah. Mamanı ye gel. Bak kahve Kara Şirin de burada. Güçlü burada. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Gel minik siyah buraya. Gel. Beni takip ettiler de bir noktaya kadar. Ben de buradan karşıya geçip onlara da bir şeyler vereceğim. Pamuk kısa falan. Gel minik siyah. Gel kuzum sen. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Bu burada kalanlar. Kara şirin var, sürmeli var, minik siyah var, güçlü var. Bunları da götüreceğim. Fakat bunları en son götüreceğim. Çünkü karşı tarafı ilk önce. Bugün pazartesi. Mücella hanımefendiye çok teşekkür ediyorum mama ve konserveleri için. Bu çam ağacının altındaki arkadaşlarıma getirdim. Burada Havva var. Porsuk kız var. Ondan sonra kırmızı olan var. Kömür var. Anlı beyaz var. Annecik var arkada bekliyor. O ben gidince geliyor. Şimdi buradan da pamuk kızın olduğu yere gideceğim. Hedefim bu hafta bu arkadaşlardan da oraya taşımak. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce siz. Tamam. Ye kızım sen. Doyur karnını. Afiyet olsun porsuk kız. Korkma, korkma. Afiyet olsun güçlü. Bugün pazartesi. Akşamüstü. Teşekkür ederim güçlü. Afiyet olsun. Ye yemeğini güzelce sen. Doyur karnını. Mücella ablana teşekkür edersin. Tamam mı? Doyur güzelce karnını. Yakışıklı güçlü bu. Güçlü de küçükken aynı hastalığı geçirdi fakat onda gençliğe dönüşmedi. Onda kanlı ishalde kaldı. Antibiyotikle iyileştirdik onu. Ama 10 gün şeyde yattı. Klinikte yattı. 10 güne 10 bin lira aldılar ya. Biz de artık taksit taksit ödedik. Ama güçlü için değer değil mi artist güçlü? O da 30 aydır bu tepelerde yaşıyor.
Doyur karnını, Mücella ablana teşekkür edersin. Güzelce bitir mamanı. Tamam mı? Karışın sen de. Afiyet olsun. Minik Siyah gel bu tarafa kızım. Gel. Gel evladım. Gel sen de bu tarafa. Arkadaşlar çok acıkmışlar. O kadar yanıma geldiler ki. Yani bir doktor olsa şimdi hemen bunları bayıltarak yakalayıp kısırlaştırabilir. İlk defa bu kadar yanıma yaklaşıyorlar. Bu da açlıktan herhalde. Çünkü benden başka hiç gelen yok buralara. Her taraf dağ, tepe. Jiletli teller de var. Akşamüstü bugün. Bu da pamuk kızımız. Ay canım ayağın ya. Sürekli titriyor. Nasıl bir hastalıktır böyle bu? Afiyet olsun bakalım. Bugün pazartesi arkadaşlar, öğle vakti. Çok teşekkür ediyorum Mücella Turan hanımefendiye mama ve konserveler için. Akşamüstü bunların yanına yine geleceğim. Pamuk kız ve Çiko kızı beslemeye geldim. Çiko kızı kendime daha çok yaklaştırıyorum ki bu hafta içinde bunu götürmeyi hedefliyorum. Götürebilirsem Pamuk kızı da bizim o tarafa götüreceğim. Güçlünün olduğu yere kucaklayıp oraya götüreceğim. Çünkü buraya gelmek gerçekten çok zor ve külfetli. Hep taksi parası, hep benzin parası. Bir de artık buralarda istenmiyoruz iyice. Havalar güneşledi. Kötü insanlar geliyorlar. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin güzelce. Tamam, doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Mücella ablanıza. Ay canım benim pamuğum ya. Nasıl aldın? Nereden aldın sen o rahatsızlığı, hastalığı? Afiyet olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Mücella ablanıza teşekkür edersiniz, tamam mı? Arkadaşlar kalanınız neredesin? Eksikler var.
Yiyin hadi yiyin. Tamam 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 Pamukcuğum. Geç suyunu da iç. Pamuk geç suyunu da iç. Tamam geç suyunu da iç. Tamam tamam tamam. Zorlama kendini, zorlama. Zamanla daha iyi yürüyeceksin. Tamam mı? Tamam tamam. Zorlama kendini. Yatarak ye. Bak yatarak ye. Herkes yatarak yemeği öğrendi. Sen de öğren, yatarak ye. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Mücella ablanıza teşekkür ederim. Çiko gel sen de. Pamuk kızım için çok uğraşıyorum ama zaman alacak tedavisi. İnşallah o da fıttırık gibi düzelecek. Çok zor bir hastalık, ölümcül bir hastalık. Öldüremezse böyle uzun bir bakım istiyor tedaviden daha çok. Ama çok ilginçtir yani Çiko'da bir şey yok, Bal kızda bir şey yok, Pamuk kızda var. Diğer bunun kız kardeşi var, onu da görüyorum. Onda da bir şey yok. Ama sadece bizim Pamuk kızımızda var. Aman şey olsun da boğazı olsun, yemeği yesin. Ondan sonra bir sorunumuz yok. Onu yavaş yavaş toparlarız. Değil mi Çiko? Çiko'ma da vitamin veriyorum, Eminex veriyorum. Onu da götüreceğim ya. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Ama dikkat et düşeceksin. Dikkat et, dikkat et kızım benim. Güzel kızım benim, akıllı kızım benim. Doyurun karnınızı güzelce. Akşama görüşürüz gene, tamam mı? Mücella ablanıza da teşekkür edersiniz. Ama ha oturarak ye, oturarak ye. Arka ayaklarını kullanma. Oturarak ye kızım benim. Oturarak ye. Kullanma arka ayaklarını. Çok yoruluyor. Evet, o mamayla konserveyi karıştırdım. Öyle güzelce ye. Et parçalarından da yedim. Tamam mı? Öyle güzelce ye. Afiyet olsun Çiko kızım benim. Bunları böyle uzun uzun çekiyorum. Lütfen seyredelim arkadaşlar. Lütfen. Çünkü Pamuk kız bundan sonra her gün konserve yemeli. Çok uzun süre. Ancak öyle kendini toparlayabilir. Vücudu güçlendiği sürece, kasları güçlendiği sürece, hareket ettiği sürece daha da rahatlayacak. Aynı fıttırık gibi o da yürümeye, koşmaya başlayacak. Koşmadığı sürece arkası için iyi değil.
Afiyet olsun bakalım. Suyunuzdan da için, tamam mı? Ben buradayım. Bir tane daha açarım. Aman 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 aman. Dur, dikkat et. Dikkat et kızım benim. Gel Çiko. Bugün akşamüstü tekrar beslemeye geldim. O misafirimiz de geldi. Canım benim ya. Emin değilim ama bu arkadaş dişi ve bu yavru doğuracak. Nasıl yapacak bilmiyorum. Afiyet olsun bakın. Çok teşekkür ediyorum Mücella hanımefendiye. Konservelerden de getirdim. Bol bol. Bak onunkini, onun konservesini yeme. Oldu mu? Sana verdim ben. Bak sen çok hızlı yedin. Lütfen. Gel sen de kuzum. Gel Çiko, sen de gel. Diğer sekizli grup da şurada aşağıda bak. Çiko orada. Onlar da şurada geliyorlar şimdi. Hepsine konserve koydum. Bak onunkini yemesen lütfen. Lütfen. Lütfen çok rica ediyorum. Tamam sana da açacağım. Şunu bir çekeyim, sana bir kez daha açayım bak. Zaten ayağa kalkmakta zorlanıyor. Çok rica ediyorum lütfen. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Mücella hanımefendiye. Evet bu arkadaş. Allah'ım ya yemesen pamuğunkini, işte böyle bir şey var yani.
Çok ilginç değil mi? Yani bu da aynı o zamandan. Buna hiçbir şey olmadı ama pamuk gençlik hastası oldu. Gel kuzum sen de gel, korkma. Gel gel. Lütfen. Lütfen o biraz yesin. Bak o çok yavaş yiyor zaten. Diliyle almaya çalışıyor. Bırak şeyi. O, sen direkt yutuyorsun. Dur bir tane daha hemen. İki tane açtım ben size ama şu pamuk kızın başında bekliyorum ben. Lütfen. Çok rica ediyorum. Tamam kuzum sen onu ye. Evet bu bir dişi. Ve bu doğum yapacak Mayıs ayında. Gördüm, çiftleşirken gördüm buydu. Bu da o 8'li gruptan bir tanesi. Demek ki o kadar aç ki öyle yanaşıyor yanıma. Gel kuzum sen de. Sana da vereyim hemen. Şunu bitireyim. Bu müzikleri tanıdık biliyorsunuz. O müzikçiler, onlar da bizim buradan gitmemizi istiyor. Nereye kadar bakalım. Afiyet bal şeker olsun bakalım.